Alo?
Abla.
Seyran? Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Bu Yusuf malı yine yalıya geldi.
Saçmalama.
Saçmalamıyorum. Gitmiş Halis Ağa'yla konuşmuş. Duyduklarınızın aslı astarı yok falan demiş. Sen buna yine bir şey mi söyledin?
Yani Seyran ben işte geçen gün karşılaştık. Kızın peşini bırak artık, laf söz oluyor dedim, sana da söyledim.
Aferin abla, çok iyi yapmışsın. Allah'ım yarabbim, acındırmış bir de kendini ya. Akrabalarıyım falan demiş.
Yani nereden akrabası, dıdısının dıdısı, saçmalamasın ya.
Vallahi Halis Ağa'nın onu işe almasına yetti. Yani bu kadarını söylüyorum ben sana.
İşe mi? Seyran ne diyorsun ya sen? Bu, bu- asla, asla babamın duymaması gerek. Asla.
Ee, babam da şu an çok derdinde ya benim. Ya Yusuf dibime girdi diyorum sana ya. Dibime girdi, daha ne yapacak? Ferit de delirdi. Resmen delirdi, çıktı gitti evden. Ne yapacağım ben ya?
Seyrancığım bence derdim babam olsun çünkü o da benimle yalıya geliyor.
Peki görse tanır mı sence Yusuf'u?
Yani onu bilmiyorum ama kesinlikle duymaması lazım. Asla öğrenmemesi lazım.
Abla ben kapatıyorum, içim daraldı.
Üf, tamam. Tamam iyi, ben e, gelince zaten müsait bir zamanda konuşuruz. Tamam, sıkma canını.
Tamam.
Oğlum sen daha önce hiç İstanbul'a gelmedin mi?
Yok, ilk seferim.
Ama şanslısın vallahi. İlk seferinde yalıya düşmüşsün. Sen Seyran Hanım'ı nereden tanıyorsun?
Helal çocuğum helal.
Çok uzaktan akrabam da siz nereden biliyorsunuz?
E geçen geldiğinde ben açtım ya sana kapıyı. Seyran Hanım sormuştu.
Ya bir rahat vermediniz çocuğa, lokmasını boğazına dizdiniz. Bir rahat bırakın da yemeğini yesin Allah aşkına.
Ama vallahi bravo. Yani ne yapmışsın, etmişsin, kendini işe aldırtmışsın.
Keşke en başından doğrudan Halis Ağa'ya gelseydim.
Ah Halis ağam serttir ama altın kalplidir. Kapısına geleni geri çevirmez asla.
Hı, tabii. Ama baksana gelinin akrabasına verdiği işe. Ayıp vallahi.
Sultan, Sultan.
Yok, kalacak yerim yok diye Halis Ağa yardım etmek istedi de ben istemedim. Geçici bir süre buradayım. Bir düzen kurana kadar.
Ya kusura bakma evladım da sana bir şey soracağım. Yüzün ne oldu senin?
Oh.
İki tane şerefsiz saldırdı.
Ne diyorsun?
Paramı pulumu da hep aldılar.
Ay nasıl kıydılar sana?
Yani anlayacağınız bir süre daha buradayım, mecbur kaldım. Hem Halis Ağa'nın iyilikleri de bütün memleketten duyulur.
Oldu mu? Oldu mu? Rahat ettiniz mi? Ha? İçiniz rahat etti mi?
Ne oldu İbo, ne oldu biraz sohbet etsek?
Ay hakikaten yani.
İbo.
Yusuf kalk.
Kazım Beyler geliyormuş. Karşılamaya çık.
Tamam Latif Bey.
Yusuf sen de gel. Uzaktan izle, öğren. Misafir nasıl karşılanıyormuş gör. Tamam.
Tamamdır Latif Bey, hemen geliyoruz.
Hadi bakalım.
Ya ama...
Kolay gelsin çocuklar.
Sağ olun Latif Bey.
İlk günden işten mi attıracaksın kendini? Hadi düş peşime.
Kızım al şunu götür sen de.
Sen burada dur izle. Baş selam verip gelen misafirlerimize hoş geldin de yeter. Tamam mı?
Kimse zorlayamaz. Ha! Analarını görmek bile yasak.
Seyran iyi misin?
Değilim.
İyi misin?
Değilim.
Bir şey mi oldu? Seyran?
Seyran? Seyran iyi misin? Seyran? Seyran. İyi misin kızım?
Su istiyorum.
Latif Bey bir su alabilir miyiz?
Dicle içeride. Söyle getirsin.
Biraz içeri geçeyim, kendimi hiç hissetmiyorum.
Gel tutun bana. Gel yavaş yavaş geçelim.
İyi misin?
İyiyim iyiyim. Merak etmeyin, birazcık otursam yeter.
Seyran Hanım suyunuz.
Çok teşekkür ederim Dicle.